Selamlar herkese, ben Kuzey. Bugün sizlerle iPad'i inceleyeceğiz arkadaşlar. iPad 10. nesili. Bazı kişiler istemişler arkadaşlar yorumlara. Özellikle ne zamandan beri bekliyorlardı. Ben de zaten iPad kullanıyordum. Sadece kutu açılışı yapmıştım tabii ki de önceden. 6-7 ay yaklaşık oldu alalı. Size de içeriğinden ve kutusundan bahsedeceğim. Yani direkt iPad'den bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, geçelim arkadaşlar <laughs> kutu açılışına. Şöyle içinden arkadaşlar iPad böyle geliyor. Kaldırabilirsem tabii. Az önce yerleştirdim arkadaşlar içine zaten. Mahvoldu şimdi. Neyse, kutuyu kaldıralım. iPad arkadaşlar böyle mavi görünüm ama mavisini almıştım ben arkadaşlar. Hoşuma gidiyor diye. Burada arkadaşlar yaklaşık 4 tane stereo hoparlörü var. İkisi altta, ikisi de üstte olmak üzere. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Acayip güzel sesleri verebiliyor. Zaten size de deneyimleteceğim. Videoda ne kadar göründüğü kadar. Kameramız burada. Burada parmak izimiz var arkadaşlar. Ve tablet genel olarak böyle arkadaşlar. Ekranında yanlış bilmiyorsam 10.9 inç arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bayağı da büyük bir ekranı var. Fiyatı da yaklaşık 17.000 lira civarında olması lazım. Yanlış bilmiyorsam, tabii sürekli değiştirdiği için ben de takip edemiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle tertemiz bakıyorum. Ve geçelim kutu içeriğine arkadaşlar. Öncelikle açarken bozdum. Ben normalde yerleştirmiştim. Arkadaşlar normalde Apple'larda biliyorsunuz ki adaptör çıkmıyor. Hatta bu da çıkmıyor galiba. Ama bu iPad'de uygun fiyatlı iPad diye kategorisine geçiyor yanlış bilmiyorsam. Bunun içinde arkadaşlar örgü kablo çıkıyor. Şöyle yakından göstereyim. Örgü kablo çıkması bence çok güzel. Normal bir kablo ise şöyle arkadaşlar. Ben bunu 800-700 liraya almıştım bir 6 ay önce falan. Böyle göstereyim. Bu da normal Lightning kablosu. Evet arkadaşlar, bunun bir ucu Type-C gördüğünüz üzere, bir ucu Lightning normal olanlar ve örgülü değil de normal kablo arkadaşlar. Ama geçelim bizim tabletimiz için. Çift taraflı Type-C kablosu çıkıyor arkadaşlar içinde örgülü. Bence gayet güzel olmuş bu. Artık Type-C'ye geçti zaten iPhone 15'te bildiğiniz üzere. Yanlış bilmiyorsam 14 de olabilir. 14 ile beraber artık Type-C'ye geçiş yaptılar zaten. Onu da kaldırayım kenara. 20 Watt hızlı şarj adaptörümüz var arkadaşlar. Ben bunu tabi ne zamandan beri kullandığım için artık eskidi. Şöyle göstereyim. Bu da böyle arkadaşlar. Güzel mi? Güzel. Bence gayet güzel bu arada. Bu adaptörde. Hızlıca şarj ediyor zaten. Onu da kaldıralım. Şuraya koyayım hemen. Ve gelelim. İçinden arkadaşlar 2 adet sticker çıkıyor. Bunu daha kullanacak yer bulamadım. Stickerlar da böyle gayet güzel ve büyük bu arada.
Onu da kaldıralım. İçinden sticker'ımız da çıktı. Ve son olarak kullanım kılavuzu var. Zaten bunu kimsemiz bakmıyor. İçinde garanti belgesi, cart curt falan şöyle göstermek istiyorum. Bir takım şeyler çıkıyor. Hiç kullanmadığımız, bakmadığımız ve kutu içeriği de böyle arkadaşlar. Şimdi geçelim iPad'in biraz detaylarını arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum size. Şöyle şunun üstüne koyalım. Arkadaşlar iPad yaklaşık ağırlığı arkadaşlar 477 gram bir ağırlığı var. Bence hafif bu arada, bayağı bir hafif. Özellikle bir iPad'e göre, tablete göre hafif bir ağırlığı var ama kılıfla kullanmanızı tavsiye ederim. Orijinal kılıflar yanlış bilmiyorsam 10.000 lira civarında ve çok gereksiz pahalı geldi bana. Onun yerine benim kullandığım gibi şöyle tam kılıflar var arkadaşlar. Koruyor böyle. Ekranda çizmesine karşı, şeyine karşı şöyle büyük, tam gösteremedim. Böyle bir şeyler kullanabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederim. Hatta şöyle oturttuğumuz zaman yani zor geçiyor arkadaşlar kısacası. Kesinlikle tavsiye ederim böyle bir şey. Ve oturdum. Bakın böyle çıkıntısı olması sizin için daha iyi olabilir. Onu da göstereyim dedim böyle. Takalım. Başka özelliklerine değinirsek arkadaşlar şöyle diyeyim. Parlaklığı 500 nit parlaklık sunuyor. Ve parlaklığı da gayet güzel arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum size. Bayağı akıcı, güzel bir ekranı var. 10.9 inç bir ekranımız var zaten. Size söylediğim gibi. Parmak izine karşı dayanıklı, yağ tutmayan bir ekranı var. Ve aynı zamanda Apple Pencil'ı destekliyor. Birinci nesil ve USB-C destekliyor arkadaşlar. İkinci nesil Apple Pencil desteklemiyor. Onu da söylemek istedim size. Ayrı bir videoda onun incelemesini yaptım zaten, bakabilirsiniz. İçinde arkadaşlar Apple A14 Bionic işlemcisi var. Bu işlemci gayet güçlü bir işlemci arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bayağı nasıl diyeyim size, iPhone 12'nin kullandığı işlemci diyebilirim. Aşırı akıcı, aşırı iyi işler çevirebilirsiniz, yakalayabilirsiniz bundan. Onu söyleyeyim. 6 çekirdekli bir işlemci zaten. Ve çok hızlı, gerçekten çok akıcı. Bir şey yaptığım zaman anında açıyor falan. O yönden çok beğendim arkadaşlar ben. Herkese tavsiye ederim. Bütçesi yetenlere Samsung yerine iPad alabilirler. Çünkü bu Apple hani daha farklı Samsung'a göre, onu da söyleyeyim. Kameraya geçelim arkadaşlar. Şöyle kameramızı açalım. Arkadaşlar kameramız normal bir iPad kamerası. Çok da mükemmel değil ama iPhone olduğu için, yani Apple olduğu için kamerası biraz güzel. 28 milimlik lens kullanıyor arkadaşlar ve 5x dijital zoom yapabiliyor. Ve onu söyleyeyim. Videoya geçtiğimiz zaman ise 4K 60 FPS'ye kadar video destekleyebiliyor. Hatta benim kanalıma bakarsanız birçok videoyu ben iPad üzerinden çekim yaptım zaten arkadaşlar. Ağır çekim var, hızlı çekim var.
Karesi var, panoramik modu var ve selfie kamerasında da arkadaşlar geniş açılı falan da çekebiliyor. Kendimi göstermek için çekmiyorum ve geniş açılı çekebiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim kamerası. Ön kamerası da çok güzel. Akıllı HDR'ı var kamerada. Aynı zamanda optik görüntü sabitleyicisi var. Bir daha göstereyim onu. O yüzden titreşimlere pek duyarlı yani, öyle diyeyim. Bayağı kaliteli bir iş çıkarmışlar arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum size. Videoyu değindim zaten size. Ön kameramızda da 1080p 60 FPS video çekebilirsiniz. Geniş açılı kamerası da var. Aynı zamanda arkadaşlar bunda hoparlörü söylediğim gibi stereo mod var zaten. Çok yüksek sesli şarkılar dinleyebilirsiniz. Ses kalitesi de aşırı iyi. Aynı zamanda Bluetooth 5.2 barındırıyor arkadaşlar ve bu da size aşırı hızlı bir şey sağlıyor. Bluetooth hızı sağlıyor. Ve aynı zamanda buna sim kart takılabiliyor yanlış bilmiyorsam. 5G'ye kadar destekleyebiliyor. 5G destekliyor, yani 4.5G değil 5G destekliyor. İçinde zaten Wi-Fi 6 var dedik. eSIM de destekliyor arkadaşlar. İçinde zaten yok yok yani uygun fiyatlı ve gayet güzel. Şurada zaten bir daha değinmek istiyorum. Burada bizim parmak izi okuyucumuz ve bu aşırı iyi çalışıyor arkadaşlar. Ama yapması biraz uzun sürdü benim. Yaptıktan sonra kolayca çalıştırabilirsiniz. Siri'si var zaten. Siri çok güzel. Ve en önemli ve en güzel özelliklerden biri şöyle diyebilirim size. Bakın burada Type-C var. Artık Type-C'ye geçiş yapıldı. Çift taraflı bir Type-C kablomuz var. Kutunun içerisinde geliyor örgülü. O çok güzel olmuş bence. Artık zaten yeni nesil her şey Type-C'ye geçti. Öyle diyeyim. Başka anlatacağım bir şeyler var mı? Deneyimlerinden bahsedeyim arkadaşlar size. Şöyle diyeyim. Eğer oyun oynamak için alıyorsanız oyunu çok güzel oynatıyor. Onda hiçbir sıkıntı yok. Çok akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Birçok şeyi yapabilirsiniz. Kalemi de var. Öğrencilik işleriniz için çok ideal. Mesela size şunu göstermek istiyorum öğrenciler için. Arkadaşlar mesela buradan notumuz var mesela. Şöyle ben ders çalışıyorum mesela. Neyse açalım arkadaşlar bunu. Ekranı ikiye bölebiliyoruz arkadaşlar. Buradan da YouTube'u açtık. Mesela buradan video izleyip buradan notumuzu alarak ekranı ikiye bölmüş şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Not alıp buradan şarkı açabilirsiniz vesaire vesaire. Çok güzel özellikleri var. Bunu da böyle değinmek istedim size. Başka arkadaşlar pil konusuna gelirsek pili aşırı iyi dayanıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bataryası çok güçlü. Yani ben yaklaşık günde ortalama belki 10 saat bakıyorum ve 10 saatte rahatlıkla çıkartabiliyor. Ama tabii oyun çok az oynuyorum. Onu bahsedeyim size. Oyunu az oynadığım için bataryası gayet götürüyor ama oyun oynadığım zamanlar bile bir ara PUBG oynuyordum. Ona rağmen belki 4-5 saat götürüyordu arkadaşlar en az beni. 60 FPS oynatıyor ayrıca PUBG'yi de, onu söyleyeyim. Ya zaten çok akıcı yani çok güzel bir tablet.
Fiyat performans diyebilirim. Tabi ne kadar fiyat performans onu bilemem ama tabi bir bakıma pahalı şimdi 16 bin 17 bin lira dediğiniz fiyatlar arkadaşlar uçuk. Ama artık yeni iPhone 16 çıkmış. Kaç para? 60 bin lira arkadaşlar, yani 60 bin lira. Şaka gibi. Ama gayet güzel, onu söyleyeyim. Ve bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Eksiklerim varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar size son olarak sesine değinmek istiyorum. Videoyu çekmeyi unutmuşum. Hemen ekledim buraya. Şöyle göstereyim. Şöyle diyeyim. Sesi gayet güzel veriyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle Apple iOS kullanıyorsanız Apple Music kullanmanız şart bence. Apple Music'te arkadaşlar daha çok kaliteli dinleyebilirsiniz ve ses ayarlarında şuradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen göstermek istiyorum. Burada müzikten yapabilirsiniz arkadaşlar denetimlerini falan. Bu videomuz da böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.